Evet dostlarım, F T X'te çok önemli gelişmeler var. Bakın beni iyi dinleyin. Çok büyük haberler vereceğim. Yeni altcoin'imiz on x beklentili altcoin'imiz dün çok güzel hareketler yaptı. Bunları anlatacağım ama ondan önce bir reklam videosu geçmek zorundayım. Reklamdan kastım. Arkadaşlar aşağı bir yorumlara bir link bırakıyorum. sıfır ya da yok on yüz dolar arası para kazanabiliyorsunuz. Burada bir çekiliş şarkı gibi bir şey var. Sonra kuponlar var. Carçurt onları seçiyorsunuz. Ama tabii ki de bu parayı çekmek için üç beş dolar borsaya yatırmanız lazım. Onu da yaparsınız artık. Bilmiyorum kaç dolar çıkar artık. Bana kırk dolar çıktı. Tabii ki de ben de buradan referanslardan kazanacağım. Ama size çekmek için böyle bir olay varken, hem bedava para varken kullanmanızı tavsiye ediyorum. Belki elli altmış dolar çıkar. Birinizin işini görür. Belki birinizin elektrik su faturasını bedava ödemiş oluruz. Bu bile bence önemli bir şeydir. Lütfen linkten kayıt olun. Şimdi gelelim asıl konumuza. Celsius geri ödemeleri yaptı arkadaşlar. Bakın F T X için çok önemli bir milat taşı. Celsius Bitcoin'i şu an internet çok yavaş, hatta çekmiyor bile. Celsius dostlarım Bitcoin'in kırk binden yirmi bine kadar düşmesini sağlayan batan şirket dostlarım. otuzdan yirmi de olabilir. Neyse, geçmiş zaman. Bundan sonra tabii ki de Bitcoin'in dip çalışması F T X sayesinde gelmişti. F T X batmıştı. Celsius geri ödemeleri tırnak içinde söylüyorum. Neyle yaptı biliyor musunuz? Token bazlı yaptı. F T X nakit olarak yapacak ve Solana on sekiz iken Bitcoin on beş binden yapıştıracak. Milleti tekrar böyle adam geldi dolandırdı, geçti dolandırdı olay olacak. İşte burada yasaların artık F T X'in açılıp açılmayacağına izin vereceğini görüyoruz. F T T zaten bir şekilde korunuyor dostlarım, fark ettiyseniz. Ne Binance karışabiliyor ne C Z. Yani C Z baş düşmanının coin'ini delist edemedi. Edeceğim dedi, yapamadı. Sol yükseliyor. Bir olay var. F T X'in artık yasalar konusunda açılıp açılmayacağını gördük. Zaten bizim S E C başkanımız, yakışıklı kardeşimiz, abimiz, durun fotoğrafını göstereceğim. Bizim Gargamel S E C başkanımız, dünyanın en yakışıklı adamı biliyorsunuz, açılabileceğini söylemişti. Burada çok önemli bir milat taşıydı. Yasalar da Celsius izin verdiyse F T X'e de verecektir ama ne olarak izin verecek? Madencilik mi yoksa tekrar borsa mı, bunları göreceğiz. Şimdi gelelim on x beklentili altcoin'imiz A L T dostlarım. Dün çok önemli bir yapı taşını kırdı, direncimizi kırdı, dört nokta ikileri kırdı. Öyle bir satış vardı ki ben dedim yok artık, kıramaz. Ve kırdı. Kaç gündür alın alın diye bağırıyorum. Kar oranlarımız yüzde kırk beş yüzde ellilere çıktı. Şu an Bitcoin'deki düşüşe rağmen tekrardan kendini A L T topladı. Artık dört nokta ikiden sonra tabii ki de ne kaldı dostlarım? Yeni A T H yolculuğu kaldı. Sabırla bekliyoruz. Geç kalanlar ise MANTA alabilir demiştim. MANTA da güzel fiyatlandı ama A L T'nin bir tık altında hala alım fırsatı Manta'da vardır dostlarım. dört dolar olduğuna sonra pişman olmayın. iki nokta yediden aldırmıştım insanlara. iki nokta altıları söylemiştik. Burada güzel karlılıklar yakaladık. Ben A L T'de hala umutluyum. Ethereum'daki yeni trendin Ethereum'e kaymasıyla Ethereum coinleri uçacaktır ve A L T gerçekten çok ucuz dostlarım. Herkes A L T yerine Arbitrum alınıyor. Arkadaşlar Arbitrum'u babası sevsin.
Anasını satayım, bütün piyasa uçtu. Adam hala yüzde seksen karla, millet bekliyor. Çoğu insan zararda bekliyor. Bu tip coinleri almamayı tercih ediyorum. Çünkü dipten almadığınız sürece sizleri fiyat yükselmedikçe motivasyon olarak düşürüyor. Fırsatlar kaçtıkça hata yapmaya sürüklüyor. Bazı coinlerden uzak durmamın sebebi de budur. A L T'yi dipten yakaladık ve çok kötü bir düşüş gelmediği sürece kârda olacağız. Bu da, bu da bize motivasyon kaynağı sağlayacaktır. Benim tek görüşüm bu. İsterse diğer coinler yedi ay bekletip, Shiba mesela sekiz ay bekletip gitsin bir dolara. Umurumda olmaz. Bu sekiz ay boyunca boşa karın ağrısı çekmeye gerek yok. Motivasyon bularak doğru adımları atıyoruz. F T T'nin ve Bonk'un, R A Y'ın yükselmesi bizim motivasyonumuz oldu ve üç dört aydır psikolojik olarak, motivasyon olarak çalışıyoruz. İşlerimize gayret ediyoruz. Bunları unutmayın dostlarım. Şimdi gelelim şu kayıt linkine dostlarım. Kayıt linkinden de abone ol, şey kayıt olursanız çok sevinirim. Hem ben kazanayım hem siz kazanın. üç beş kuruş da cepler görsün. Böyle fırsatları sizlere tekrar tekrar sunacağım. Sizleri seviyorum dostlarım. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. İstediğiniz yorum, istediğiniz altcoin'leri de yorumlarınızı yazın. Artık günlük üç dört video atıyorum biliyorsunuz. İnceleyici.